Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender otuz birinci bölümünün fragmanını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Çok heyecanlı bir bölümü daha geride bıraktık. otuzuncu bölüm bittikten hemen sonrasındaysa otuz birinci bölüm fragmanını izledik. Bu fragmanda gördüklerimiz kadarıyla sonraki bölüm de tıpkı otuzuncu bölüm gibi oldukça heyecanlı geçecek. Gelin isterseniz fragmanı baştan sona inceleyelim ve bir sonraki bölümde yaşanabilecekler hakkında sohbet edelim. Her zaman olduğu gibi Mavi Ay'ın yine büyük bir sorunu var. Bu sorunsa diğer sorunlara hiç benzemiyor. İşler gerçekten de içinden çıkılmaz bir hal almış durumda. Mavi Ay ya Pençe takımında kalmaya razı olacak ya da Alim Cezeri Koleji'nden atılacak ve dağılacaklar. Fragmanın başındaysa İskender'i dertli dertli düşünürken görüyoruz. İskender burada şöyle diyor: Biz bu pençeden nasıl kurtulacağız? İskender'in bu sözü söylerkenki yüz ifadesine bakarak olayın ciddiyetini rahatça anlayabiliriz. Yani işler Mavi Ay için gerçekten de hiç iyi gitmiyor. Tam da böyle bir durumda yanlarında Salih Hoca gibi bilgili birisi de olmadığı için işler daha da sarpa saracak gibi duruyor. Peki sizce Mavi Ay Pençe takımından ayrılabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmanın devamındaysa Salih Hoca'yı Rüya Hoca ile birlikte yürürken görüyoruz. Salih Hoca burada şöyle diyor: Hiçbirimiz başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Salih Hoca'nın bu sözüne bakarak Mavi Ay'a yardım edeceğini anlayabiliriz. Zaten önceki bölümde de gördüğümüz kadarıyla Salih Hoca umudunu yeniden kazanmıştı ve Mavi Ay Spor Kulübü'nü kurmuştu. Önceki bölümde yaşanan bu olay ve fragmandaki bu söze bakarak Salih Hoca'nın yeniden Mavi Ay'a döndüğünü anlıyoruz. Salih Hoca her ne kadar kötü şeyler yaşamış olsa da Mavi Ay'ı yalnız bırakamayacağını ve onları çok sevdiğini hatırlamış olmalı. Yani sonuç olarak Salih Hoca ilerleyen bölümlerde yeniden Mavi Ay'da olacak. Tabi Mavi Ay diye bir şey kalırsa. Fragmanın sonlarına doğruysa Bora ve Pelin'i konuşurken görüyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz bölümlerde Bora, Pelin'in annesinden bir şeyler sakladığını anlamıştı. Pelin hakkında bu bilgiyi öğrenmesinden dolayı zaten Pelin'i yakında annesine söyleyeceğini anlamıştık. İşte Bora Pelin'i otuzuncu bölümde annesine şikayet ediyor. Peki sizce Pelin gerçekten pençeyi bırakıp annesinin istediği gibi biri mi olacak? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmanın sonundaysa Haluk karakterini telefonda biriyle sinirli bir şekilde konuşurken görüyoruz. Bu kişi büyük ihtimalle Alim Cezeri Koleji'nin müdürü. Haluk ise müdüre sinirli bir şekilde şöyle diyor: Derhal okuldan atacaksın. Bu sözden de anladığımız kadarıyla Mavi Ay otuz birinci bölümde Pençe takımından ayrılacak. Buna sinirlenen Haluksa Mavi Ay'ı okuldan attıracak. Peki Mavi Ay gerçekten okuldan atılacak mı? Eğer okuldan atılırlarsa Mavi Ay takımı dağılacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Tozkoparan İskender'le alakalı bu tarz bilgilendirici videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.